Tanıtılması amacıyla 25 Ocak 2022'de Çayeli Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi kurulmuştur.
Hadi ya Allah, bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nden ve ben de Ticaret Bakanlığı'nı temsilen oluşturmuş olduğumuz bir çalışma grubu olarak.
Çok manidar tabii CHP'nin davranışı. Yani iş olsun diye meclisin yaptığı bir tasarruf değil. Zaten milletin meclisi gereksiz bir işlem yapmaz. Bu yasaların öngördüğü bir prosedürün uygulanması. Bu kişi Semra Güzel <clears throat> isimli kişi milletvekilliği döneminde meclise bir ay içerisinde peş peşe 5 oturum katılmamış olması dolayısıyla Anayasanın 84, Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 138. maddesi gereği işlemler tamamlanmış. Son işlem mecliste oylamadır. Bu oylama dün yapılmıştır. Mecliste genel kurulda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup bir kısım milletvekili red yönünde oy kullanmış. Bu çok manidar. Yani meclisin burada yasalara tamamen uygun, Türkiye'nin güvenliğiyle, birlik ve bütünlüğüyle alakalı bir alanda o şekilde oy kullanması izah edilebilir bir davranış biçimi değildir. Yani bunları söylemekle iktifa edeyim. Meclis bu anayasada değişiklik teklifini, 3 maddeden oluşan değişiklik teklifini tüzüğün öngördüğü biçimde, anayasanın öngördüğü şekilde müzakere ettikten sonra yapılan oylamada bu teklif 360-400 arasında bir oyla kabul edilirse yürürlüğe girmesi referandum şartına bağlı. Zorunlu referandum. Demek ki bu skalada kalırsa oylama sonucunda kabul, zorunlu olarak referanduma götürülecek. 400'ü aşarak kabul oyu 400'ün üzerinde olursa o zaman da Cumhurbaşkanı gene takdirindedir. Dilerse referanduma götürebilir. Ama gerek görmezse Cumhurbaşkanı'nın onayıyla anayasa değişikliği gerçekleşir. Ben bu aşamada bunun sonlanacağı kanısındayım. Yani 400'ün üzerinde bir destek alacağı, Dolayısıyla 400'ün üzerine destek alması halinde de meclisteki işlemlerle anayasa değişikliğinin gerçekleşeceği kanısında ve beklentisindeyiz. Yani muhalefet partileri meclise sunduğumuz bu 3 maddelik teklifle alakalı ama fakat lakin demelerini haklı gösterecek hiçbir sebep yok. Örneğin anayasanın 41. maddesinde aile yapısıyla ilgili aile erkek ve kadının evliliğinden oluşur <clears throat> diye bir düzenleme getiriyoruz. Buna karşı çıkacak bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olabilir mi? Böyle yani kimsenin karşı çıkacağı bir argüman yok ortada. Dolayısıyla ben önünde sonunda meclisteki bütün partiler bir muhakeme yaparak bu teklifin meclisten geçmesi yönünde oy kullanacakları. Dolayısıyla referanduma gerek kalmaksızın bu anayasa değişikliği teklifinin yasalaşacağı kanısındayım. İlgili kuruluşlar bu asgari ücret belirlemesine katkı verecek işte işveren temsilcileri, işçi temsilcileri, sendikalar ve ilgili bakanlık nezdinde uzun bir kapsamlı bir çalışma yürütüldü. Nihayet dün sonlandı. Sonlanınca da varılan neticeyi Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaştı. Hayırlı uğurlu olsun. Bu önemlidir. Bu aynı zamanda enflasyonla alakalı dezavantajlı kesimin satın alma gücüne çok önemli bir katkıdır. Tabii ki asgari ücretin 8500 dolayında olması işveren kesimini de bir anlamda etkileyecek. Yani asgari ücretin üzerinde ücret alanların da ücretlerinde herhalde onlar kendileri bir değerlendirme yapacaklar. Dolayısıyla toplum olarak bunu her birimiz asgari ücretin getirisini, yükünü de avantajını da dezavantajını da paylaşmış oluyoruz. Bu da hukuk devleti, hukukun üstünlüğünün egemen olduğu ülkenin yapacağı bir uygulamadır. Yürüyüşümüzü böyle sürdürüyoruz.